Golem köyü davetliler girebilir.
Davetiye sende mi baba?
Davetiye mi? Beni davetiye falan yok oğlum. Artık onlara şu ineği götürürüz.
Bu inekle bizi alırlar mı ki?
Alırlar alırlar. Golemler inekleri çok sever. Hey merhaba.
Kalın olduğunuz yerde siz de kimsiniz?
Biz zombiyiz.
Biz sizin köyünüze girmek istiyoruz. Yanımızda inek de var.
Oğlum ineği getir. Kaçırma sakın onu.
Dur ya, şu yürüyen merdiven yüzünden yürüyemedim zaten.
Hemen ineği yerine bırak.
Bıraktık zaten.
Şimdi yüz tarama sistemini yüzünü okut.
Bir saniye oğlum çekil. Okudu mu?
Tamam, çıkabilirsin. Tamam, seninkisi de okundu. Şimdi tarayıcıdan geçin, taranacaksınız.
Allah'ım ya nasıl bir güvenlik bu? Al geçtim işte.
Kal olduğun yerde. Tamam, bu temiz. Gir bakalım.
Hadi seni oğlum, neyi bekliyorsun?
Ne bu ötüyor?
Üstündeki metal şeyleri çıkar çabuk.
Üstümde bir şey yok ki, sadece bu var.
Vay çakal, demir baltayla girecektin ha köyümüze.
Demir balta sadece ağaçları kırmak içindi.
Köyümüzde bu eşyaları kullanımı yasaktır. Tabi golem değilseniz.
Artık içeri girebilir miyiz lütfen?
Güvenliğiniz doğrulandı, girebilirsiniz.
Öne sağ olun kapılarınızı bize açtığınız için.
Oo, ne kadar da kalabalık.
Evet oğlum. Şuna bak, ana etraf golemlerle dolu. Aha baksana burada park bile var.
Lan zombiler, o park sadece golemlere ait. Siz sanırım babamla tanışmadınız.
Baban mı?
Una senin baban kim?
Arkada en büyüğümüz olan.
En büyük mü? Öne sanırım şundan bahsediyorlar.
Bu zombi kokusu. Zombiler, köyümüzde ne işiniz var sizin? Buraya girmeniz yasaktı.
Kapıdaki güvenlikten geçmeyi başardık.
Evet yani biz güveniliriz.
Hep öyle derler zaten.
Vallahi size zararımız olmaz.
Neyse, köyümüze hoş geldiniz. Burada goleme dönüştürme makinesi sayesinde sizin gibi zombileri, iskeletleri golem yapıyoruz.
Una ne kadar güzel.
Şimdi sizi de golem yapacağız.
Yok biz almayalım. Ana yürü oğlum. Bu köyde çok fazla kaldık.
Nereye gidiyorsunuz? Köyümüze giriş var, çıkış yok. Daha karpuz kesecektik.
Ana kapı kapandı.
Şimdi ne yapacağız baba?
Yanıma gelin çabuk. Zorluk çıkartmayın.
Ya bizi dönüştürmeseniz olmaz mı?
Mecbur dönüşeceksiniz. Canınız acımayacak, korkmayın. Hadi büyük zombi geç önden.
Baba sakin ol, ben buradayım.
Oğlum senin orada olman bana yardımcı olmuyor ki. Ana ne duramıyorum.
Baba!
Ana! Burası da neresi la?
Küçük zombi bilgisayardaki kodları çalıştır şimdi. Arka taraftan gir.
Nerede bu bilgisayar girişi ya? Sanırım şurası. Babacım sakin ol şimdi, bak kodları gireceğim, golem olacaksın. Arkadaşlar kodları girebilmem için şimdi videoyu beğenmeniz lazım. Hadi arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Yoksa babamı goleme çeviremem. Evet, herkes videoyu beğenmiş ve enter. İyi misin baba?
Kendimi çok garip hissediyorum.
Ana uçabiliyorsun.
Aa evet. Baksanıza artık ben bir demir golemim. Dur bakayım ki çekil kenara. Ah.
Giremiyorsun, çok büyüksün.
Oğlum sen oradan çık yukarı, ben de şu arkadan gideyim. Ana demir golem.
Vay anasını! Aramızdan birini görmek ne kadar mutluluk verici.
Umarım zaman geçtikçe size alışabilirim la.
Hadi küçük zombi sıra sende. Geç bakalım makineye.
Zaten kodları ayarlamıştım, acıtmıyor değil mi baba?
Yok yok acıtmıyor.
Aa, ne yapıyorsun?
Korkma, bir şeyciğin kalmayacak. Ana oğlum gel gel bir bakayım sana. Kutu gibi demir golem olmuşsun.
Hadi bakalım şimdi bize yardım etme zamanı. Sandığı açın ve madene inin. Madendeki cevherleri çıkartmalısınız.
Siz gündelik iş olarak hep bunları mı yaparsınız?
Tabii ki de köylülere yardım etmek bizim en büyük vazifemiz.
Ana madenin girişi nere la? İleride sağda zaten kocaman maden tabelası var. Bir bakayım. Ana evet maden tabelası burada.
Burası da hiç tekin bir yere benzemiyor baba.
Oğlum sen pırıltı verme. Geç sadece. Merhaba golemler. Şöyle geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Hani bu cevherler nerede la? Ana cevherler buradaymış.
Oo, bir sürü elmas varmış vallahi, topla baba.
Oğlum altınları da topla. Kömürleri de topla. Uy bayağı da varmış ha.
Aslında bu cevherleri biz kendimize alsak olur mu?
Biz burada golemlere yardım etmek için bulunuyoruz. Hala biz hırsız mıyız? O ne la, bir ses geldi.
Aa, ne yapıyorsunuz burada?
Ana mutant zombi.
Mutant zombi amca sen bizi tanımadın mı?
Ana biz zombi baba ve küçük zombiyiz.
Zombi kokusu alamıyorum. Sizler golemlersiniz ve benim cevherlerimi çalıyorsunuz. Şimdi sizi öldüreceğim.
Mutant zombi amca dur yapma.
Sana zarar vermek istemiyoruz amca, dursana.
Amcam hiç duracak gibi değil oğlum. Ana ne oluyor la?
Vur baba vur.
Aa! Yürü yürü şu madende çıkalım hemen. Aa, golemler neden aşağıdan mutant zombi çıkacağını söylemediniz? Söyleseydik madene girer miydiniz la?
O da doğru ya.
Akıllılar sizi. Golem baba. Çok fazla cevher toplayamadık. Al 8 elmas, 6 tane altın cevheri, bir de taş, al sana bir de kömür.
Bunlarla idare edeceksiniz artık.
Hiç yoktan iyidir. Çiftçi golemin yanına gidin.
Çiftçi golem mi?
Hemen şu ortada.
Aa, gördüm sanırım. Merhaba çiftçi golem. Siz yeni olmalısınız. Savunma malzemelerini yerleştirin. Bir bakayım neleri varmış. O ne la, epey de bir şey var.
Baba sen şu sondakileri bana bırak, gerisini sen al.
Tamam oğlum. Dur şunu ben alayım. A'yı aldım. Tavlav kovası kalsın bende. Bunlarla sanırım güzel bir savunma sistemi geliştirebilirim.
Etrafımız düşmanlarla dolu golemler, endirmenler ve wither iskeletler bizim baş düşmanımızdır. Bize her zaman saldırıya gelirler. O yüzden savunmak zorundayız burayı.
Merak etme golem baba. Elimize gelenin iyisini yapacağız. Ana biz zombi baba ve küçük zombiyiz.
Elimizden her iş gelir.
Evet. Oğlum ben giriş kısmını lav yapıyorum. Haberin olsun. Bakalım bu lav nasıl duracak? Ana tam istediğim gibi. Buradan da şuraya lav yaparsak ahanda görüyorsunuz.
Giriş kısmı tamamen lav olmuş olur.
Evet. Benim neredeydi diğer eşyam? Aha da burada. Bu ne tam olarak bilmiyorum. Ana! Ben koruyucu golemim. Düşmanlara saldırırım. Güzel güzel. Sen bayağı bir işimize yarayabilirsin. Demir golem olduğumuz için aslında fazla da büyük bir savunma sistemine ihtiyacımız yok. Sonuçta çok güçlüyüz. Oğlum ne yapıyorsun?
Burayı gökkuşağı lavıyla dolduruyorum. Çok sağlamdır bu lav.
Ana zaten doldurmuşsun dolduracağın kadar. Giriş kısmı gayet savunmalı oldu.
Top çatışını koydun mu?
Top çatışı belli değil ki la, versene onu.
Al şunu.
Tamam oğlum yeter bu.
Golemler siz bunu kullanabilirsiniz değil mi la? Kullanmak ne kelime, biz bunun kitabını yazdık. İyi güzel.
İndirmenler, Wither iskeletler, demir golemlere saldırı vaktimiz gelmiştir. Hazır mısınız?
Hazırız kardeşim ama bir sorun var. Demir golemler aralarına yeni golemler katmış.
Ne fark eder? Yıllardan beridir onlarla savaşırız. Hep biz kazanıyoruz ve bugün de biz kazanacağız.
O halde ne bekliyoruz? Yürüyün.
Demir golemler, hemen tohumları ve ekimleri bize verin.
Siz anca rüyanızda görürsünüz. Hiçbir tohumumuzu, ekinlerimizi vermeyeceğiz.
Anlaşmamız vardı.
Anlaşma diye bir şey yok. Saldırın golemler. Endermenlerin ve wither iskeletlerin buraya girmesi engel olun.
İndirmenler, patlayıcıyı yollayın.
Golemler duvarları koruyun.
Ne oluyor lan?
Bu patlayıcı da ne? Aa!
İndirmenler saldırın.
Topçular neyi bekliyorsunuz? Atsanıza topları.
Baba bir sorunumuz var. Bu keriz zombiler top çatışlarını doldurmamış.
Lan top çatışlarını niye topla doldurmadınız?
Ay şey baba, korkudan herhalde unutmuşum.
Oo, sizin yüzünüzden köyümüz darmadağın olacak. Yürüyün saldırın şunlara.
Babacım merak etme. Onları şimdi durduracağız. Ana geliyorlar valla.
Hemen ekinleri verin. Ekmek, elma, armut ne varsa getirin lan.
Ana baba bunlar çok güçlü.
Onları durdurmalısınız. Elinizdeki baltayı kullanın.
Doğru ya baba, elindeki baltayı kullansana.
Aa, bir saniye, aklıma çok fena bir şey geldi. Ulan endermenler, şimdi sizi sonunuzu getirdim.
Aa! Sen bizi burada nasıl tutabileceğini sanıyorsun ha?
Ulan bunlar niye ölmedi endermenler gibi? Anlamadım ama en azından yavaşlattık. Geber şunları oğlum.
Aferin çocuklarım, kapının önünü full lav yapın.
Sen iste yeter ki baba, ahanda durun. Hemen şuraya lavla kapatacağım. Endermenler ve wither iskeletleriyle dolu anda yaptım.
Kapının önünden asla içeri giremeyecekler.
Şimdi kapıyı kapatın hızlı.
Tamam baba. Hayır. Kapatmalarına engel olun. Yürü git lan. Tamam. Kapattım.
Şu içeridekileri öldürün çabuk.
Wither iskeletleri, endermenler yürüyün, kaçıyoruz.
Nereye kaçıyorsunuz lan? Top çatışları doldu, ateş! Geberin!
Aa!
Kaçın! Babacım, savunma başarılı. Hiçbir enderman buraya giremedi.
Başlarda size güvenmemiştim ama kendinizi kanıtladınız. Tebrik ederim. Siz de bizden birisiniz bundan sonra.
Bize bu kadar macera yeter. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla, sağ sola çıkan videolara tıkla tıkla tıklayıp izle.
Hoşça kal, bay bay.